Türk Silahlı Kuvvetleri vatanımızın, mavi vatanımızın, semalarımızın ve seksen dört milyon vatandaşımızın güvenliği için başta FETÖ, P K K, Y P G ve DAEŞ gibi teröristler olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içerisinde azim ve kararlılıkla mücadelesini sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak'ın kuzeyinde P K K, K C K'ya karşı operasyonlarımız artan bir şiddet ve tempoda aralıksız, taarruzi bir anlayışla devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bugüne kadar icra edilen başarılı operasyonlar neticesinde ağır kayıplar verdirilen P K K ve K C K terör örgütünün Irak'ın kuzeyinde bazı bölgelerde varlığını halen sürdürmeye, yeniden barınma alanları ve mevziler ulaştırmaya devam ettiği ve unsurlarımıza karşı bir saldırı hazırlığı içinde olduğu tespit edilmiştir. P K K, K C K ve terörist unsurları etkisiz hale getirerek Irak kuzeyinden halkımıza, üst bölgelerimize ve karakollarımıza yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğimizi sağlamak maksadıyla uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda bölgede bulunan teröristlere bildiğiniz gibi dün yani yirmi üç Nisan saat on yedi kırktan itibaren operasyon başlatılmıştır. Operasyonlar devam etmektedir. Teröristlerin barınak, sığınak ve mağaralarından oluşan dört yüze yakın hedef kara ateş destek vasıtalarıyla, altmıştan fazla hedef ise hava kuvvetleri unsurlarımız tarafından etki altına alınmış bulunmaktadır. Çok sayıda teröristin de bu operasyon sırasında etkisiz hale getirildiği değerlendirilmektedir. Mütakiben hava kuvvetleri unsurları, kara ateş destek vasıtaları, atak helikopterleri, İHA ve SİHA'lara desteklenen komandolarımız bölgeye hava hücum harekatı ve karadan sızma harekatı icra etmiştir. Operasyonlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılmaktadır. Dost ve müttefiklerimizle koordine edilerek icra edilen bu operasyonların planlama ve icrasında masum insanların, dost unsurların tarihi ve kültürel varlıklar ile çevrenin korunması için her türlü hassasiyet gösterilmektedir.
Hedefimizde sadece ama sadece adı değişse de birbirinden farkı olmayan ve bölgeyi istikrarsızlığa, kaosa sürüklemeyi amaç edinen P K K, K C K ve DAEŞ gibi terör örgütleri bulunmaktadır. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Teröristler için artık kendilerini güvende hissedebilecekleri bir yer kalmamıştır. Hangi ine girerlerse girsinler, hangi taşın altına saklanırlarsa saklansınlar, komandolarımız yani sizler teröristleri bulacak ve etkisiz hale getireceksiniz. Kahraman Mehmetçik, asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasından aldığı ilhamla bu operasyonları da inşallah alnının akıyla ve başarıyla tamamlayacaktır. Buna inancımız, güvencimiz tamdır. Değerli arkadaşlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi, mesleki değerlerimizle aklın ve bilimin ışığında anayasa çerçevesinde, anayasamızın çerçevesinde, yasalar ve Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda sıralı amir ve komutanların emir ve komutasında, milletinin emrinde, görevinin başındadır. Bunu da herkes böyle bilmelidir. Bu vesileyle Sultan Alparslan'dan Atatürk'e kadar bin yıldır bize vatan olan bu topraklarda bugünlere, bu seviyelere gelmemizi sağlayan bütün devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla, şükranla anıyorum. Aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, başta operasyona katılan kahraman silah arkadaşlarım, yani sizler olmak üzere şu anda karada, denizde ve havada zorlu iklim ve arazi koşullarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan tüm silah ve mesai arkadaşlarımın her birinin, her birinizin alınlarından öpüyor, sizlere kazasız, belasız, hayırlı, başarılı görevler diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.